Şaşırmadık. E, gerçekten basit e, hatalı, yani basit mekanizmalar var. Yani bir oyu saydırmak, bir sandığın başında çalışmak, e, sandık sayısı belli, e, oraya koyabileceğiniz eleman sayısı belli ve bir iletişim ağı o kadar zor değil artık bugünün e, şartlarında. Bunu e, düzgün yapılamaması bende en büyük e, şey, hayal kırıklığı veya hayal kırıklığı demeyelim de ama üzüntü diyelim. Çünkü burada önemli olan e, taraf olmanıza gerek yok. İki tarafında e, en azından işini doğru yapmasını bekler. Zamanında e, tamamen e, çıkar amacı olmayan, hiçbir gelir gütmeyen Oy ve Ötesi'nin yaptığı başarılı e, çalışmaları hatırlıyoruz. E, partilerin bunları çok daha iyi yapması lazım. Yani bu tamamen parası olmayan bir organizasyon bunları becerebildiyse bugüne kadar tamamen iyi niyetle e, ben e, bunu çok daha iyisini becermeleri gerektiğini düşünüyorum. Zengini daha zengin yapan sistem enflasyonist sistem. Yani enflasyonu size yirmi yıldır hayatınızda olmayan bir enflasyonu, yani çok cüzi düzeylerde olan bir enflasyonu hayatınızın ortasına son bir buçuk yılda böyle bırakıp her an ya ben paramı nasıl ezdirmem niye telaşla yaşıyorsanız ve her şeyin daha zamlandığını görüyorsanız bunu size birisi getirdi. Ya bu gökten zembille inmedi.
Evet.
Bu bir para politikası sonucu. Biz de ekonomist olarak bunu görüyoruz. Yani size bunu kim getirdiyse normalde siz bunu sandıkta cezalandırmadıysanız demek ki bunu seviyorsunuz, istiyorsunuz ya da bunun bilincinde değilsiniz. Orta gelir tuzağı ve hiperenflasyon riskleri çok yüksek. Bunu anlatıyorum. Şimdi ortada çok büyük bir enkaz var. Kısa vadede çözülemeyecek sorunlar var ama bundan bir yıl sonra da önemli bir yerel seçim var. O açıdan normal ikinci turun hani bu seçimin bittiğini varsaysak dan yola çıkıyoruz tabii ki ve mevcutun korunduğu ve Cumhurbaşkanı'nın devam ettiği varsayımından yola çıkarsak. Şimdi burada birincisi ben hiçbir şekilde mevcut ekonomik programın son bir buçuk yıldır gördüğümüz şu ekonomik programın sürdürülebilirliğine ihtimal vermiyorum. Hep her yayında da bunun üstüne basa basa söylüyorum. Çünkü düşük faiz, düşük kur politikasında büyük bir sorun var. Düşük faiz, düşük kur politikası diye bir politikayı milyarlarca dolar e, nakitle beslemeniz lazım. Bunu besleyemedikleri anda, ki besleyemediler, ne yaptılar? Bizim bankalardaki D T H'larımızı K K M'ye çevirerek sistemi çevirmeye çalıştılar. Düşük kurdan ikna etmeye çalışarak vatandaşın. Şimdi sistem böyle döndü. Şimdi ya da vatandaşın T L'deki mevduatını, dövize gidebilecek mevduatını K K M'ye çevirtip sistemin tıkanıklığını açmak için yapılacak, atılacak birkaç hamle var. Buna e, muhalefet de gelseydi, şu anki iktidar da devam etse zaten aynı şeyi söylüyordum. Mevcut e, sistemde bu kadar yüksek ikili açık verirken, hem bütçe açığı hem cari açık verirken büyük miktarlarda İster istemez bir devalüasyonu yapmak zorunda ki ithalatın önünü kessin. Şu anda mevcut kurla ithalat beslenmeye devam ediyor ve ithalat hala avantajlı oldu. Fakat ithalat avantajlı oldukça ve kur düşük kaldıkça ister istemez bu dengenin bozukluğu yüzünden sistem cari açık veriyor. Büyük ve artık kasasında dolar kalmadı, altınları da kalmadı, onları da sattı. O zaman sistemi ilk hamle yapmak zorunda oldukları şey devalüasyon. Ama devalüasyonun önündeki, yani dolar T Türk lirasını en basit halkın anlayacağı şekilde belli bir seviyeye en az bir, bir ihtimal, muhtemelen yirmi yedi yirmi sekizlere, yani otuz üç benim tahminim ama yirmi beşlerin altı olmamak kaydıyla bir yerde dengelemek zorundalar. Fakat bunun önündeki en büyük engel milyarlarca dolar, yüz yirmi en son yanlış hatırlamıyorsam yüz yirmi milyar dolarlarda gezinen, e, en son yüz ondan bir pik yaptı galiba, kaçırmış olabilirim. E, K K M, kur korumalı mevduat miktarını zapt etmek e, olmalı. Şimdi bunu, bu onundaki en büyük risk, çünkü orada üç ayda bir dönen, e, hızlı dönen e, kur korumalı mevduat dönüş döngüleri var. O döngüler sizi böyle bir devalüasyonda anormal bir yükün altına sokar. Altından kalkmanız mümkün olmaz. Dolayısıyla oraya bir paket, bir ürün, bir e, model ve bu model sunmak zorundalar ve bu model de e, bir yıldan daha uzun süreli olmalı. Yani önümüzdeki yerel seçimi aşacak şekilde olmalı ki sen şu yaz döneminde özellikle hazır turistler para getirirken biraz, hazır e, şeye seçime hazırlanırken önündeki sonbaharda anormal sıkışma ve para, her verdiğim para dolara gider, daha büyük sıkıntı yaratır deme. Ha, bir yıl sonra zaten e, şu mevcut seçim ekonomi programında, ben buna seçim ekonomi programı diyorum, her haftayı ayı değil her günü kurtarmaya odaklandığı için ekonomi yönetimi e, ister istemez o bölgeyi de e, bir yıla kadarki bölgü bölümü biz bir yıl sonra olsun Allah kerim diyerek e, yol alacaklarını düşünüyorum. Bir yıl gidemeyeceği için önündeki en büyük engel de K K M olduğu için yap, atılacak adımlarda ne yapacaksın? Önce deval yapmak zorundasın. Devali yapmak için de önündeki en büyük engel K K M. Önce bir K K M'yi bir yıl bir ertele. İlk adım o. Yani ben şimdi adım adım anlatıyorum. O bir yıl onu erteledikten sonra bir şeyler yapmaya başlayacaksın. Bunların hiçbir tanesi sistemi çözmeyecek. Ama zaman kazandıracak hamleler olacak. Sistemde daha büyük bir sıkıntının, yani büyük bir likidite krizinin ve sistemdeki büyük bir fiziki sıkıntısının önüne geçmek istiyorlarsa zaten bu söylediklerimi yapmak zorunda kalacaklar hızla. Onun için hani bugünden yarına ya bu iki hafta sonra, iki hafta sonraki seçime kadar bile dayanılabilecek bir döviz rezervi yok. Onun için ya nasıl olur işte dün döviz düştü, e, kapalı çarşıda düştüyse bir, bu, bu büyük bir fırsattır. En karamsar senaryo aslında e, ikinci tura e, çok belirsizlikle kalan senaryoydu. Biz onu yaşamadık.
Yani, yani piyasalar için söylüyorum. Piyasalar için en karamsar senaryo belirsizliğin devam etmesi. Hatta kısa süreli bir kaos ortamıydı. Şimdi mevcudun devamı, evet piyasanın beğendiği bir formül değil genel anlamda görüyoruz. Piyasanın seçim öncesine hazırlığından bunu anlıyoruz. Çünkü mevcut ekonomik programın devam ettirilemeyeceğini onlar da biliyor. Piyasada oyuncuları da biliyor. Dolayısıyla buradaki e, hafif iyimserlik ama karamsarlığın devamı olan bölüm e, bu bundan kaynaklanıyor. Yani hafif iyimserlik derken dövizin biraz geri çekiliyor olması şu bu nedir? Veya C D S'in aşırı uçmaması. C D S'in artık önceki dönemdeki gibi ya bir beklentiyle bir miktar e, riski, Türkiye riskini alanlar vardı. Onlar şimdi çıkacaklar. C D S'le bile ilgilenmeyecekler. Yani Türkiye C D S'le ilgilenmen için Türkiye'ye borç veriyor olman lazım ki kendini riskle, riskini hedge etmek için C D S'le ilgilen. C D S al filan. Şimdi onu almayacağı için ortada yani o kadar aslında ilgisiz kalacak. Ama biz dövize ihtiyacımız var. Yani biz sistemimizi çevirmek için iki yüz milyar dolar yakın kısa vadeli dış ticaret borcu, ayda on milyar dolar, on iki milyar dolar dış ticaret açığı veren bir sistemin düzenli olarak dövize ihtiyacı var.
Evet.
Yani biz keyfimizden doları şöyle böyle demiyoruz. Dövizin yukarı çekilmesinin sebebi o ihtiyacı karşılamak zorunda olmamız ve o arz talep dengesini, talebin buralarda çok fazla olması, arzın hiç olmaması sonucu. Eğer arzı sen en azından yukarıda bir yerde arz yaratmaya başarırsan onu siz, ama sistemin içindeki biz dövizi, sistemin sigortası olan dövizi, yani döviz tevdiat hesaplarını erittik. Yani onları K K M'ye çevirdik. Sistemin içinde T L'ye olan teveccühü yok ettik. Onları K K M'ye çevirdik. Yani biz vardı, varsa yoksa bir kur korumalı mevduata sığındık.
Evet.
Şimdi o kur korumalı mevduat, onun için üstüne basa basa söyleyeyim. Sistemin önündeki en büyük risk, en büyük tehlike o. Onu da erteleme yoluna gideceklerdir. Çünkü bunu bu ödeme yapamazlar. Bir yıllık bir ertelemeye gitmek zorunda kalacaklar. Başka türlü döngüleri yok. Yani onu düzenli ödeyelim dediği anda onun dövize dönme riskini karşılayacak bir döviz yok. Dolayısıyla devalüasyon yaparsan oradan çıkacak dev bütçe açığını kapatacak bir nakit yok. Ya her zaman bir çözüm vardır ekonomide ve her zaman da bu çözüm aslında çok da basittir. Ama e, maalesef biz değişik politika e, etmenlerini birleştirdiğimiz zaman, ki ben hala söylüyorum, bu politikalar için yola çıkarken düşük faiz politikası vardı ve ben de buna tekrar söylüyorum karşı değilim. Ama düşük faiz politikasıyla düşük kur politikasını aynı anda yaptığınız zaman buna karşıyım, çünkü bu matematiksel olarak imkansız. Yani şu iki hafta sonraki seçim olmasa zaten bugün itibariyle bu bütün söylediğim hamleleri hızlı hızlı yapmaya başlayacaktı piyasa ve doları hemen bugün yirmi yedi yirmi sekizlerde görürdük. Ama o iki haftayı geçirmeye çalışacaklar. Onun çabası, ama onu da yine başarabileceklerini düşünmüyorum. İnsanlar döviz risklerini yine almaya bir süre, birkaç gün içerisinde tekrar o döviz pozisyonlarını yerine koymaya çalışacaklar. Çünkü dövizin aşağıda kalma, ki bugün mesela biraz yukarıda açtı e, dolar T L, o on dokuz yetmiş birlere gelmiş ekran fiyatı. E, dün mesela on dokuz elli altmış bölgesinden e, Denemeler yaparken bugün on dokuz yetmiş birden ekran fiyatında işlem görüyorum ki biliyorsun burada bu, bu kurdan e, yeryüzünde şu an dolar alabilen yok. Eurobond e, eğer borç çevirme sıkıntısı varsa bu fiyatlardan Eurobond alır mısın? Kişisel olarak ben almam. Bu kişisel görüşüm. Neden? Çünkü e, beş yüz altı yüzdeki C D S hala bence Türkiye'deki mevcut bu anlattığımız riskleri içermiyor. Yani son derece iyimser fiyatlanmış. E tamam olsun işte dolara yüzde beş, yüzde altı ekstra faiz alacağım mantığında anlıyorum. Ama bu kadar riskin olduğu ortamda az önce senin söylediğin yani o borcu zor alma bölümü, zor bulma yani borcunu zor çevirme bölümü C D S üzerine yani Türkiye'nin Eurobondları üzerine direkt etkili olacak. Dolayısıyla borçlanma maliyetlerimizi yukarı çekeceği için buradan aldığı Eurobond'la, Eurobond çünkü orta vadeli bir ürün olduğu için o vadeyi beklemeye hapsolmak durumunda kalabilirsin. Halbuki yüksek bir C D S fiyatından giriş yaptığın zaman Eurobond'a elastik olursun. Yani biraz geri çekilir, tekrar satarsın, tekrar alırsın. Yani bu bir üründe uzun vadeli hapsolmak, özellikle bir gelişmekte olan piyasa ekonomisi ki hala biz kendimizi öyle görüyoruz ama işte fiyatlamalar tam olarak öyle olmayabilir. Ona rağmen o, o, o fiyatlamada riskli bir enstrüman haline geliyor. Çünkü o yüzde beş yüz altı yüz C D S'lerden hapsolduğun Eurobond seni uzun yıllar orada kitleyebilir. O açıdan e, Eurobondlarda biraz likit olup e, nakde geçip beklemek. Yani nakde geçeyim ne yapayım? Nakde geçip beklemeyi birazcık dövizde beklemeyi e, uygun görürsen tekrar Eurobondlarda ani spike'lar geldiği zaman yukarı hareketler şey e, e, faizlerde e, Türk C D S'lerinde diyelim en azından. O zaman sen daha iyi fiyatlardan giriş yapma imkanına kavuşacaksın. Onun için biraz sabırlı olmak lazım, likit olmak lazım. Bu tip ortamlarda e, yani e, Eurobond açısından e, Türkiye'nin borçlanma e, borcunu çevirme, çevirememe riski tabii ki var, maalesef var. Umuyorum atlatırız bu süreci ama bütün bu anlattığımız rezerv sıkıntısı ve Türkiye'nin bu rezervi yerine koyamama, e, koyacak bir modeli henüz sunamama e, sıkıntısı, e, bunlar hepsi adım adım aşılacaktır umuyorum ama önümüzdeki bir yıl ne olursa olsun zaten kolay değil. Özellikle yerel seçim olması bu işin ayrıca zorlaştırıyor. Onun için hem piyasa dostu bir model hem de uluslararası piyasalarda senin borçlanmanı kolay, kolay, kolaylaştıracak, sıkılaştırıcı bu model beraber olmaz. Şimdi içeride e, eski tas eski hamama dönüş var. Yani son birkaç bir aydır falan biraz işte bir canlanma, son bir haftada özellikle e, Kemal Bey'in ilk turda kazanabileceğine bet eden, e, özellikle buradan e, daha rahat hareket edebileceğini düşünülen e, bankacılık sektörü en azından matematiksel gerçeklerin dönün ve ona yakın en azından muhalif gözüken şirketlerin hisse senetlerinde bir hareket görmüştük. Bunlar sadece muhalif olmalarından değil, e, temel rasyoları falan aslında iyi şirketlerdi. O açıdan o hareket aslında temel anlamda mantıklıydı. Ama şimdi biz biraz eski tas eski hamama döndük. İktidara e, Mevcut iktidarda e, şartlar ne olursa olsun e, iyi olmuş hisse senetleri, performans vermiş hisse senetlerinin yürüdüğünü gözlemliyoruz. E, dünkü harekette özellikle. Şimdi bugün de bunların devamı söz konusu olabilir. O açıdan borsa e, tamamen çöküp kendini kaybedecek bir ortamda değil. Yani bütün bu riskleri anlattık. E tamam o zaman biz borsadan çık, kaçıp çıkalım. Yok. Tam olarak öyle bir şey yok. Tam tersine borsa tekrar eski dinamiklerine döner ve ister istemez enflasyonist bir döneme giriyoruz. O enflasyonist dönemde hatta devalüasyonları falan konuşuyoruz. Bir defa dolar yukarı atılabildiği anda, o model başlatıldığı anda borsa için iyi olacak. Borsada bir rahatlama olacak. E, dolar borsanın rakibi değildir. Faizdir borsanın rakibi. Dövizi yukarı çekip sonra faizi yukarı çektikten sonra borsada bir miktar sıkıntı olabilir. Evet. Ama e, fiyatlamalar e, bazı e, açılardan makul. Ben yine de bu dört bin iki yüz elli üç yüz bölgesinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. O hem aşağıdan gelen trend, hem e, dört bin dört yüzün hemen aşağısında yüz günlük, şey iki yüz günlük ortalama var e, teknik olarak. Bütün bu veriler aslında yakın vadede e, borsanın buraları tutma ihtimali gösteriyor. Yani özellikle seçime giderken varlık fonunda alımlarıyla piyasayı tutmaya çalışacak. Yani bu bölgenin tutma ihtimali yüksek. Çok olağanüstü bir hareket görürsek, ani bir hareket ve dört bin iki yüz elli aşağısı kapanışlar gelirse o zaman biraz daha karamsarlığım artar. Yani buraya biraz teknik bakacağız. Hisse seçmeye başlayacağız. Az önce senin saydığın bazı hisseler vardı ama onlar içerisinde bir tek hava yolları hala dün mesela düştü. Çünkü orada yabancı hissesi pozisyonları da var. Şu anda endeks üzerindeki BIST otuz üstteki en etkili şirket hava yolları. Onun da çok döviz borcu var. Dövizde de yükseliş kaçınılmaz olduğu için. Bir de turizmle ilgili az önce yine tespitlerin vardı. Onlar olası tespitler. O tespitler de Türk Hava Yolları'nı biraz daha negatif etkiliyor. O açıdan Türk Hava Yolları bu geçen yılki o mükemmel performansına, bir yılda yüzde bin iki yüzlük performansını ister istemez bu yıl geri vererek bir miktarını devam ediyor. Ben hala bu yıldan Türk Hava Yolları açısından çok iyimser değilim. Ee, özellikle de döviz borcu açısından. Ee, onun herhangi bir harekete katılmasını biraz zor görürüm.
Tamam.
Pandemide alınan uçaklar, o yatan uçaklar, onların ödemeleri falan, döviz borçları e, ve borçların e, uluslararası, yani Boeing'e, Airbus'a, yani bunlar büyük borçlar.
Hmm.
E şimdi o bölümüne hiç girmiyorum çünkü piyasa bunu aylardır görmek istemedi. Şimdi görmeye başladı. Dövizdeki bir yükseliş orada, bir de bunun doğru düz hedgelenmediğini de gözlemliyorum. Neyse yani o detaylara girmek istemem ama sonuçta hani bu yükselişe dün mesela negatifti, bugün pozitif e, Türk Hava Yolları. Onun biraz sebebi o ama endeks üzerindeki en etkili şirket Türk Hava Yolları olduğu için ister istemez e, orada orayı yakın takip etmek lazım. Ben buradan shortlayın, satın falan demiyorum asla. Yani böyle bir hisse önerisi zaten yapmam.
Ben almam diyorsun sen.
Ya ben evet kişisel olarak e, yatırım tercihlerimde Türk Hava Yolları şu anda kullanmıyorum. Aşağı yönünde trade etmiyorum ayrıca Türk Hava Yolları şu anda. Yine benim için hala fiyat kazanç oranı düşük e, Piyasa değeri bölü defter değeri düşük şirketler bu ortamda ne olursa olsun siyaseten bağımsız durabilecek. Şimdi dün mesela gayrimenkul sektöründe bir hareketlilik gördüm. Ben ona katılmıyorum. Bence gayrimenkul sektörü şu anda yakın vadede çok da doğru. Yani aa bu faiz politikası devam edecek, o zaman biz alalım. Nasıl olsa düşük faiz, düşük faiz politikası devam ettirilemez bu formatta. Onun için hani mesela gayrimenkul sektörü tam değil ama gayrimenkul sektörü içerisinde de e, turizme dayalı işler yapanlar var. Mesela turizme giriyoruz. Turizm sektörünü beğeniyorum ben. E, turizm e, içeriği olan şirketler e, güzel olabilir. E, Onun dışında kamu şirketlerinden ne bileyim şimdi e, madencilik şirketlerini beğeniyorum. Çünkü o global e, şeyin çok fazla altında gümüşte biraz daha baskı devam edemiyor. Çok da fazla devam edemeyeceğini düşünüyorum. Edemeyeceği için e, uluslararası piyasaya ürün satabilecek e, madencilik şirketlerinin çok negatif etkilenmesini zor görüyorum. Zaten ucuz fiyatlanıyorlar. E, ne bileyim şimdi böyle e, blue chip'ler var işte şey şirketler. E, Alarko gibi fiyat kazanç oranı çok düşük, e, her türlü çok iyi performans veren. Burada sorun en önemli aslında bankacılık hisseleri. Bankacılıktan uzaklaşıldı. E, savunma sanayini beğeniyorum. E, yine bence e, çok, çok, çok negatif etkilenmez. Bir de Ereğli gerçeği var. Mesela Ereğli'yi e, ben çok ucuz buluyorum bu fiyatlarda. Ama global e, inanılmaz dün bu, bu sabah gelen Çin verileri vardı. Çin ve, e, ve Almanya verileri vardı. Yani dünya ticaretinin e, en önemli üretici iki ülkesi Çin ve Almanya'nın ikisinin de üretimle ilgili verilerinde yavaşlama görüyoruz. Yani e, çünkü siparişlerde azalma var. Dünyada asıl tüketicilerin tüketecek gücünün kalmadığı ve bütün verilerin stagflatif olduğu, fiyatlar yukarı gidiyor ama maliyetler yükseliyor ama tüketicinin alım gücü düştükçe daha az mal satıyorlar, daha az mal üretiyorlar. Dolayısıyla oralarda ciddi bir global karamsarlık olduğunu, o açıdan Ereğli mesela ucuz olmasına rağmen sıkıntılı gözüküyor hala. Ben hani buralarda bu fiyatlarda beğeniyorum ama global ham çelik fiyatları yüzünden birazcık onun fiyatındaki düşüşün, yani düşük seyretmesinin amacı o. Sabırlı yatırımcı için bence iyi fiyatlarda ama e, bu sabır neye göre? Uluslararası fiyatlarda bu resesyon sert fiyatlanırsa daha aşağılara da gelebiliriz maalesef. Bugün e, Biden-McCarthy görüşmesi var. Ben oradan bir olumlu bir sonuç beklemiyorum. Yani borç tavanı ile ilgili e, Amerikan Kongre sözcüsüyle.
Hmm, evet. Dün Ahmet'le de konuştuk.
Evet, şimdi orada e, önemli bir sıkıntı var. Bunlar hiçbir şekilde yani ayrı telden konuşuyorlar. Biden e, ya çok ilerleme kaydediyoruz diyor. <laughs> McCarthy de diyor ki ne alakası? Hiçbir ilerleme yok diyor. Ve bugün en sonunda görüşecekler. E, bu telde yine çıkacak Biden. Evet çok iyi, iyi şey gelişme kaydettik diyecek. Büyük ihtimalle McCarthy ne alakası var filan diyecek. Sonuç oradan e, o borç tavan sorununu bir şekilde aslında e, Fed, tekrar tekrar söylüyorum. Aslında Fed piyasayı hala bozmak istiyor.
Tabii.
Piyasanın bozulması, uzun vadeli tahvil faizlerinin aşağı gelmesi, sistemdeki büyük bankacılık krizinin yumuşak atlatılması sonucunu doğuracak. Onun için yani Fed aslında don't fight the Fed, Fed'le savaşma kelimesinde burada aslında piyasa Fed'le savaşıyor ve ters yönde pozisyonlanmaya çalışıyor.
Evet.
Ama bütün bu borç krizi de dahil olmak üzere hepsi bir şekilde aslında Fed'in e, ekmeğine yağ sürebilir ve sistemi biraz bozabilir, enflasyonist davranışı bozabilir ve Fed en sonunda ayağını gazdan çekebilir. Hala Fed üyelerinin dün teker teker izledim, yorumlarını e, okudum. E, çok bir dengesizlik var. Birisi faiz artışı devam edecek diyor, birisi duracağız diyor. E, orada netlik yok. Bence önümüzdeki günler o Haziran toplantısı için e, şeyi belirleyecek. Veriler hala negatif geliyor. E, çok böyle enflasyon tamamen düştü, bitti gibi değil. E, tam tersine stagflatif eğilimin hala devam ettiğini ama e, büyüme verilerinde yavaşlama var. İster istemez sıkıntılar baş göstermeye başlıyor. O açıdan e, son cümle e, yurt dışı riskler makro olarak hala teknik olarak bir sat sinyali yok. Onu da not düşeyim. Sat sinyali için buradan yüzde üç dört falan bir aşağı gelmemiz lazım ki bir sat sinyali gelsin ama o, o günü kaçırmamak lazım. Onun için hani ben birazcık short pozisyonda hala bekliyorum. Kafayı çevirdiği zaman da yüklü pozisyonla bu e, bearish büyük bir çöküş veya büyük bir sert bir satış pozisyonunu trade etmek için teyakkuzdayım. E, bayağı bir zamandır sabırla bekliyorum ama daha önce hayatımda bu tür sabırlı e, beklediğim trade'lerden çok verim aldım. E, bir son not, şu anda en beğendiğim hala ürün piyasalarda doğalgaz. Çok ucuz kalmıştı. on dolarlardan iki dolarlardaydı. iki dolarlarda üçlü dip gibi bir şey yaptı. E, birkaç gündür pozitif. Orada makro olarak da arz talep dengesi, talebin e, arzın aşağı çekilmeye başladığını görüyoruz. Doğalgaz üreticilerinin orada da hani böyle e, yakın stoplarla ve yüzde, yüzde beş, yüzde altı stoplarla orta vadeli pozisyonlar almaya başladığımı bir not olarak düşeyim.